Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın videosuna. Selam dur, like atın, abone olun. bir T, bir T like, bir T, bir, bir T like nedir lan? bir T like daha görmedim ben ya. Arkadaşlar hoş geldiniz Hayati Dayınızın videosuna. Öncelikle kanalımıza, bunu ilk başta söyleyelim o zaman. Hadi kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Neredeyiz bugün? Pet Legends iki Halloween güncellemesi Part üç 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 üç. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ahmet hoş geldin. Game Arda hoş geldin. Senin isim neydi lan? Lan nereye gittin lan? Lan, lan nereye gittin lan? Lan nereye gittin lan? Senin isim niye görünmüyor lan üstünde? Allah Allah, ilginç. Hemen şuradan hop. Gördüğünüz gibi dört yüz doksan dokuz milyon değil tabii ki. dört yüz evet evet dört yüz doksan dokuz B. Yani şu an bütün şeylerimizi doldurduk. Paralarımızı doldurduk arkadaşlar. Tüm paralarımızı doldurduk. Oyun Safi. Heh, Oyun Safi hoş geldin abim benim. Abim benim. Ee, bana bir e, hediye mi verecektin? Ver bakayım hadi. Ver. Ne ne hediyesi vereceğim bana? Merak ettim, ver. Ama o şey yer yok lan. bin iki yüz on beş tane pet dolu lan. Lan pet dolu lan. Hediye veremezsin. Pet dolu pet. Pet yerim dolu. Sorry. Sorry sorry. Pet dolu pet dolu pet dolu. Pet dolu dolu dolu. Pet dolu dolu. Evet arkadaşlar, dayı pet vereceğim. Trade at demişsin de pet dolu dolu dolu. Çanta dolu çanta. Çanta dolu reis. Çanta dolu reis. Birazdan. Evet arkadaşlar. Sıralamadan düştüydük. Sıraladan, sıralamadan düşmüştük. <laughs> Düştüydük. Düdük düdük. ellinci sıraya geri geldik galiba. Neredeyiz? Evet, elli dördüncü sıraya tekrar geldik. E, part üçün e, şeyleri, petleri nerede? Part üçün petleri elli beş milyon. elli beş milyon. Şunu çıkarttık. Bunu da zaten sürekli çıkarttık. Şunu gittik sattık galiba. Evet, şundan zaten elimizde var. Şunu sattık. E, şey lazımdı bize. Gem lazımdı, gem. Gem lazımdı, sattık arkadaşlar. üç kuruşa bir nokta iki milyona sattım ben onu. Vallahi bir nokta iki milyona sattım. Petlerimiz bu şekilde. En güçlü petimi soruyordunuz. En güçlü petim şu an yüz elli sekiz K'lık petler arkadaşlar. Zaten hepsi yüz elli sekiz K. Ee, onun dışında şunlar zaten var. İşte bunlar durmadan çıkıyor arkadaşlar. Bunlar durmadan çıkıyor. Nasıl kasıyorum? Nasıl kasıyorum? Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Diğer yan hesabımı da aynı şeyi alıyorum. Server'ı alıyorum. Bir yandan pet açıyorum. Bir yandan da e, düşük olan şeyler, yani mesela sekizlikler falan var ya, sekizlik petler falan var ya. Onları yan hesaba atıyorum sürekli. Yani çantayı sürekli boşaltıyorum. O çanta onu da sürekli birleştiriyorum. E, pet verecekmiş. Hadi bir tane ver bakayım, hadi şurada dur. Bir tane birleştirme yapayım. Yer açayım. Yer açmazsam olmaz arkadaş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hop.
Hadi birleştirdik bunu, tamam. Ver hadi pet ver. Ver pet ver ver. Ver dayı, dayıya bir pet ver bakayım ne vereceksin, çok merak ettim hadi. Ver petini. Fet ne lan? Pet. Lan otuz sekiz K'lık pet ne yapayım lan? Ver hadi ver. Ver hadi ver ver hadi ver. Sağ ol. Adam bana donate attı lan. Sağ ol abim. Ne oldu lan, bir şey oldu. Ha. Evet arkadaşlar. Cin çarptı yine. <laughs> Evet arkadaşlar. Ne yapacağız? Gidelim pet açalım mı? Hop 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 hop. Şeker ya da şaka, şeker ya da şaka, şeker ya da şaka, şeker ya da şaka, şeker ya da şaka dedik. Şuradan gidip bakın paraları almaya çalışıyorum ama paralarımız Tırtingen Streise. Evet, ne diyordum? Bana inanılmaz derecede gem lazım arkadaşlar. Gem, gem. Onun için bazen pet satıyorum burada. Gördüğünüz gibi şimdi buradan hop birazcık böyle birleştirelim, bir şeyler yapalım. Sonra gidelim birazcık pet açalım bakalım neler çıkacak. Hop hop hop. Bu güzel petler. Ya şu secret pet diyorlar arkadaşlar. Bu secret pet nereden çıkıyor? Bu secret pet nereden çıkıyor? Bana bir söyleyin ya. Ben secret pet'i bulamadım ya. Bir kişi de gördüm. O da Discord gruplarında gördüm bir kişi de şu secret pet'i. Adamın biri elli K'ya şey satıyor ya. Pet satıyor ya. üç yüz, üç yüz elli, üç yüz elli K'lık pet var elinde bir tane. Birleştirmiş hepsini, rainbow yapmış. Onu da gitmiş elli K'ya satıyor yani, imkansız da satamaz da. Evet, bayağı bir birleştirdik arkadaşlar. Zaten videomuzun sonuna kadar anca bunları şey yaparız. Şu maviler şapkaları, mor şapkaları yapalım. Ondan sonra şu an kırk bir, kırk, elli bir milyon muydum? kırk bir milyon muydum? Kaçtım lane? Kaça düşeceğiz bakalım. Bugün bütün bu, e, parayı bitirmeyi düşünüyorum. Şu an zaten parayı dibine kadar kullandık yani. dört yüz doksan dokuz nokta dokuz yüz doksan dokuz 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 dokuz, her tarafımız dokuz oldu yani. Oyunun en zor kısmı da bu arkadaşlar. Çantayı boşaltmak. Gerçekten çantayı boşaltmak. Böyle çantayı boşaltıyoruz. Yan hesabı alıyoruz. Ondan sonra gidiyoruz, pet açıyoruz. Bak şu an kaç tane yerimiz açıldı? bin elli üç. yüz tane yerimiz açıldı yani. Evet, şimdi şansımızı arttıralım. Şansları basalım. Hop hop, şansları basalım. Ve pet açmaya başlayalım. Ulan ben mi gönderdim lan onları? Lan ne yaptınız oğlum siz, gittiniz şey yaptınız geldiniz. Evet.
Bakalım neler çıkacak. Mythical falan çıkar mı? Mythical, Mythical. Mythical çıkar mı gençler? Sizlerde hangi petler var? Aha, Legendary çıktı yine. Legendary zaten şey gibi. E, durmadan çıkıyor arkadaş ya. Durmadan Legendary çıkıyor ya. Oha değil abi, merkezde var Legendary ya. Legendary elimizde çok ya. Legendary çok çıkıyor. Al o zaman sana. Al sana Legendary vereyim, al. Oyun safi al. Sen bana pet verdin, al. Sen bana pet vermiştin, al. Nerede lan Legendary? Hah. Nereye gitti lan? Hah. Zaten şey gibi çıkıyor, al. Al sana bir Legendary, al. Madem Legendary istedin, ben al sana Legendary. İstemedin de ben verdim. <laughs> Oha dedi, oha. Kalsın, satarsın. Kalsın, çok var. <laughs> Evet arkadaşlar, elli dördüncü sıradayız. elli dörtten kaça kadar düştük? Al Commander, sana da verek bir tane pet verek. Yeni başlamış. Neredesin lan Commander? Al. Şeyin verdiği petleri vereyim sana, ellilik petler. Nerede o ellilik petler? otuzluk petler miydi? otuzluk petleri vereyim sana, al. Al. Heh. Hadi bakayım, yeni başlamışsın. Git güçlen biraz. Hadi bakayım. Evet, başka ne çıktı? Başka Legendary çıktı mı? Evet arkadaşlar. Videomuzun da yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Lan Mythical bir çıksa var ya. Lan bir Mythical çıkmaz mı lan? Lan bir Mythic çıkmaz mı lan? Lan bir Mythic çıkmaz mı lan? Lan bir Mythic çıkmaz. <laughs> Bir Mythic çıkmaz mı ya? İlk açtığım pette çıkarttım o Mythic'i. İlk açtığım pette derken yani ilk ee, dedim ki şöyle bir on tane falan açın, bir baktım don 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 yaptı çıktı arkadaşlar. Pet Legends iki tekrar sıralamaya girebilecek miyiz bakalım. Bunların hepsini açarsak tekrar sıralamaya girer miyiz sizce? Bilemiyorum. Hadi bakalım. Pek bir şey değişmediği için, yani sadece yeni şey geldiği için sadece burayı gösteriyorum. Onun dışında işte Secret Pet gelmiş arkadaşlar. Bir de şu ayar gelmiş. Şu. Şunu kapatıyorsunuz. Sadece şey görünüyor. Oyun görünüyor arkadaşlar. Şuna da basıyorsunuz, bunu da kapatıyorsunuz. Sadece oyun. Vallahi ben seviyorum bu şekilde. Ben çoğu zaman böyle oynuyorum. Sağda solda bir şey görünsün istemiyorum zaten. Bu güzel. Bu güzel. Gerçekten bu şekilde güzel. Bu güncelleme gelmiş. Bu kadar. Başka da çok fazla bir güncellemede değişiklik yok. Ha, bir tane de şey gelmiş. Trade Master diye. Şurada store'dan görelim. Şu Trade Master gelmiş. on tane daha e, şey satabiliyorsun. Nedir onun adı? Pazar yerinde, Rami Center'da. on tane birden şey satabiliyorsun herhalde. Bir de şu kaykay gelmiş. Nerede şu kaykay?
Kay kay. Paramız bitti. Şey yerimiz bitti pardon, ne paramız? Paramız çok. Trade lan nerede lan? Kaykay nereye gitti lan? Lan! Heh. Ghost Hoverboard gelmiş arkadaşlar. O kadar. Başka da herhangi bir şey yok. Tabii ki yerimiz doldu yine. Yine yerimiz doldu. Bakalım bakayım. Bu arada pet gücümü gördünüz mü? Pet gücüm iki nokta otuz yedi milyon. Bunun üstüne de daha şu an için çıkamaz. kırk milyon şeydeyiz şu an. Ee, sıralamada yine aynı yerlerdeyiz. Adamlar çok abi. Devam etseydim onuncu sırada kalmaya devam ederdim ama devam edemezdim artık, çökmüştüm yani. Geceleri durmadan kalkıyordum. İşte bakıyordum oyundan düşmüş mü, öyle olmuş mu falan mı filan mı. Onun için dedim ki Halil bırak bırak bırak. Halil bu arada benim adım. Hayır. Hadi bakayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.